Kadere bak. Kimler kimlerle beraber. Hadi Arif Usta. Yeter bu kadar, kalk gidelim.
Cumhurbaşkanım.
Ne vardı bu kadar içecek Arif?
Vallahi bir daha Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, bir daha içmeyeceğim.
Ne Cumhurbaşkanından bahsediyorsun lan sen? Benim ben Cem.
Ha, sen miydin?
Hadi gidelim artık, yeter ya.
Her şey iyi de biz neyle gideceğiz ya?
Ya neyle olacak oğlum, benim araba var ya, onunla gideriz.
Arabayla olmaz, ceza yeriz.
Ya korkmayın ya, gündüz vakti ne cezası ne çevirmesi, gidelim işte. Allah Allah. Geliyor musunuz? Gelmezseniz gelmeyin ya.
Lan güpegündüz alkol mü aldın?
Nereden çıkardınız memur bey? Ne alakası var ya?
Z çizerek geliyordun.
Ya memur bey, benim sevgilimin adı Zeynep de ben sürekli onun baş harfini böyle Z harfini çizerek araba kullanıyorum.
Alkollü araç kullanmaktan arabaya bağlıyorum. Ehliyetine de el koyacağım.
Yapmayın memur bey ya. Olmaz ki böyle şimdi. Bir saniye. Efendim kıymetli kardeşim Cüneyt.
Lan böyle bir şans olur mu ya? Lan gündüz gündüz ne çevirmesine takıldın. La ilahe illallah.
Arkadaşlar, Cüneyt arkadaş polise yakalanmış.
Sedat abi sen misin?
Kıymetli kardeşim, değerli dostum Arif.
Lan şu birayı ağzınla içsene.
Yeter bu kadar Arif kardeş. Hadi kalk gidelim artık.
Tamam gidelim Sedat abi.
Ne Sedat abisi ya, benim ben Cem.
Ha, sen Cem miydin?
Arkadaşlar ben gidiyorum. Gelmiyorsunuz mu? Gelemezseniz gelmeyin be. Ben gidiyorum arkadaş.
Yeni mi başladın sürmeye?
5 yaşından beridir sürüyorum komiserim.
Lan sen alkol mü aldın?
Ama arabaya binmedim. Ben bilinçli bir sürücüyüm.
Diğer araçların canını tehlikeye atıyorsun böyle.
Doğrudur komiserim. Ben kaçtım, görüşürüz. İyi nöbetler.
Gel buraya gel. Alkollü bisiklet kullandığı için ceza yiyeceksin.
Alkollü bisiklet sürmenin cezası mı olur amirim? Bir saniye.
Ne diyorsun? Şimdi mi? Aa, ya böyle olmaması lazım tabii. Ne sıkıntı yapmayın, sıkıntı. Çözeceğiz, hepsini çözeceğiz. Siz orada mevcut yerinizde bekleyin, biz onu çözeceğiz, halledeceğiz. Hadi her şey çok güzel olacak. Bizim Cihat'ı polis çevirmiş.
Ekrem Başkan.
Efendim gülüm. Söyle canımın içi. Sen benim, bak ben senin bir kardeşinim, abinim, bacanağın, her şeyinim ben senin.
Ya sen hapiste değil miydin ya?
Ya ne hapisin, ne Ekrem'i. Benim Cem, Cem. Ha, ağzının ortasına vuracağım.
Ben artık içmeyeyim en iyisi.
Hayır, sen hakikaten içme bak. Sen içince sapıtıyorsun. Bak, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bak ben konuştum bak. Konuştuysam bak fena oldu bak. O içme.
Ben gidiyorum Aziz Başkanım.
Ne Aziz Başkanı ya? Ben Cem, Cem. Sen neyle gidiyorsun ya?
Eşekle gideceğim. Eşeğe de ceza yazmazlar ya. Bir saniye.
Çekilmez bir adam oldum. Çekilmez. Uykusuz. Aksi.
Volkan abi sen misin?
La benim Cem, Cem ne Volkan Konağı? Ne? Eşekle mi ceza yedin? Tüh sene ya. Ulan bu da eşekle ceza yedi. Ben de şimdi giderken alkollü yürüdüğüm için ceza yersem yer miyim? En iyisi ben şuraya kıvrılıp yatayım. Alkol vücudumdan çıkana kadar ya da ben bir daha içmeyeyim.
Şaşırdı, anlamakta zorlandı. Polislerin durdurduğu atlı sürücü alkollü araç kullanmaktan ceza yedi.
Bolu'da elektrikli bisiklet kullanan alkollü adam çevirmeye takıldı ve ceza yiyeceğini anlayınca itiraz etmeye kalktı.
Alkollü eşek bile kullanamaz. Hayır. Bisiklet bu, hayır. Bisiklet bu, bak pedallı. Bu bisiklet ya. Nasıl bisiklete şey ceza yazılıyor ya?